Ya size antik tarihin en büyük gizeminin nihayet bir cevabı olabileceğini söylesem? Evet, Mısır'ın büyük piramitlerinin nasıl inşa edildiğine dair sır, yepyeni bir keşifle çözüldü. Çılgın uzaylı teorilerini unutun. Bu, gerçek bilimin kadim dehayla buluşması. Firavunların en büyük anıtları hakkında bildiğimizi sandığımız her şeyi altüst edebilecek bu keşfi incelemeden önce, abone ol butonuna tıklayın ve zile dokunun. Böylece dünyayı değiştiren tarihin bir sonraki derin dalışını kaçırmayın. Sonunda ise sizin düşüncenizi duymak istiyorum. Bu keşif tartışmayı tamamen sonlandırıyor mu, yoksa hala keşfedilecek çok şey mi var? dört bin beş yüz yılı aşkın süredir Büyük Giza Piramidi, uzaydan görülebilen bir taş bilmece gibi çölün üzerinde yükseliyor. Firavun Khufu için inşa edilen bu dev anıt yüz kırk altı metre yüksekliğinde ve yaklaşık altı milyon ton ağırlığında. Bu, bazıları seksen ton ağırlığında olan iki virgül üç milyon kireç taşı ve granit bloğunun milimetrenin altında bir hassasiyetle istiflenmesi demek. Çekirdek taşları arasında harç yok. Öylesine kusursuz oturuyorlar ki aralarından kredi kartı bile geçmiyor. Antik Yunan tarihçileri çılgınca spekülasyonlara girişti. Orta Çağ gezginleri, işin içinde büyü olduğuna yemin etti. yirminci yüzyılda ise uç teoriler, Atlantislilerden U F O'lara kadar her şeyi suçladı. Bu arada Mısır bilimciler rampalar konusunda tartışıyordu. Düz rampaların kilometrelerce uzanması gerekirdi. Gizlenemeyecek kadar büyüktüler. Sarmal rampalar ise piramidin yüzeyinde iz bırakmazdı. Suyla yağlanmış kum deneyleri, denge ağırlığı sistemleri ve karmaşık makaralar akademik arenaya girdi. Her fikir başarının bir kısmını açıklasa da bariz boşluklar kalıyordu. Arka planda yerel efsaneler, Giza platosunun altında gizli geçitler veya kayıp kanallar olduğunu fısıldadı. Bilim insanları ise bu söylentileri efsane olarak reddetti. Sonra yirmi birinci yüzyıl geldi. Uydu görüntüleme, yeraltı radarı ve müon tomografisi, tek bir bloğu bile kaldırmadan taşa bakabilen teknoloji devreye girdi. iki bin on yedide araştırmacılar, Büyük Galeri'nin üzerindeki gizemli bir boşluk olan Büyük Boşluk'u ortaya çıkardı. Bu, piramidin iç tasarımının yüzeyini henüz zar zor çizdiğimizi gösteriyordu. Asıl dönüm noktası ise iki bin yirmi dörtte Fransız Mısırlı bir ekibin binlerce yıldır fark edilemeyen bir mühendislik özelliğine rastlamasıyla geldi. Bulguları yalnızca bir ipucu sunmakla kalmadı. Aynı zamanda bir taslağı da gözler önüne serdi. Keops piramidinin hemen doğusundaki kayanın derinliklerinde, arkeologlar kireçtaşı bloklarının arkasına gizlenmiş uzun ve alçalan bir koridor ortaya çıkardı. İlk bakışta bu yapı, basit bir bakım kuyusu gibi görünüyordu. Ancak üç boyutlu lazer taramaları, kızaklar için yeterince geniş, uzunluğu boyunca uzanan paralel olukları açığa çıkardı. Gömülü bakır pimler, tahta makaraların ya da kızak kılavuzlarının varlığını işaret ediyordu.
Bitişik odalarda, her ikisi de Lübnan'dan ithal edilmiş, sağlamlığı ve esnekliği nedeniyle çok değerli olan sedir tahtaları ve kalın ip parçaları bulundu. Çevredeki kireçtaşının jeolojik analizi, piramidin kendi iskeleti içinde yukarı doğru dev bir kütlenin sürüklenmesini andıran, tekrarlanan yoğun sürtünmeyle tutarlı izler gösteriyordu. Koridoru müon dedektörleriyle haritalayan araştırmacılar, hafif iç eğimli bu yolun yukarıya doğru spiral çizerek piramidin çekirdeğinden geçtiğini fark ettiler. Bu, uzun zamandır teorileştirilen iç rampaydı. Piramidin gövdesinin içine gizlenmiş, dışarıdan görünmeyen sarmal bir yol. Böyle bir tasarım, antik mühendislik bilmecesini çözer nitelikteydi. İşçiler blokları kademeli olarak yukarı çıkarabilir, içeride köşeleri dönebilir ve piramidi gölgede bırakacak devasa bir dış rampaya asla ihtiyaç duymazdı. Yivler ve bakır pimler, tahta silindirler üzerinde kayan kızaklar kullanıldığını, ekiplerin yukarıdan, büzülüp sıkılaşmak için suya batırılmış kenevir ipleriyle blokları çektiğini düşündürüyor. Karşı ağırlıklar, spiralin karşı tarafına asılı granit bloklar, muhtemelen yükü dengeliyordu. Bu sistem modern asansörlerin çalışma prensibine benziyordu. Böylece, görünüşte imkansız olan seksen tonluk taşları kaldırma lojistiği sadece makul olmakla kalmadı. Aynı zamanda somut kanıtlarla desteklenen pratik bir açıklama kazandı. Deneysel arkeologlar bu teoriyi test etti. Bir Fransız ekibi, kireçtaşı maketinin içine küçültülmüş bir rampa inşa etti. Sadece döneme uygun aletler kullanan yirmi işçi, on iki tonluk bir bloğu şaşırtıcı bir hızla yukarı kaldırdı. İç rampa yöntemi, bazı taşların hafifçe içe doğru eğilmesini de açıklıyor. Spiralin her dönüşü, gerçek piramidin ölçüleriyle eşleşen ince bir iz bırakan mikro ayarlamalar gerektiriyordu. Yakınlardaki Kefren ve Menkaure piramitlerinin lazer haritalaması, benzer gizli yoğunluk anomalileri gösteriyor. Bu da Kefren'in haleflerinin aynı tekniği kopyaladığını düşündürüyor. iki bin yirmi dört keşfi, Merer adlı bir liman müfettişinin kireçtaşını bir su yolu boyunca Giza'ya taşınmasını anlattığı Vadi el-Serf'teki antik papirüslerle de örtüşüyor. Bu metin bir zamanlar mecazi görünüyordu. Şimdi ise bir proje kayıt defteri gibi okunuyor. Platoya kanal taşımacılığı, ardından iç rampa tırmanışı. Büyük galerinin üzerindeki gizemli, büyük boşluk bile bu bulmacaya uyuyor. Mühendisler, bunun bir dengeleyici oda olduğunu düşünüyor. Ağır taşların burada dengeleyici bir kütle görevi gördüğü bir iç mekan. Kaba işçilikten çok uzak olan bu yapı, fizik, jeoloji ve lojistiğin karmaşık bir etkileşimi, modern gökdelen inşaatıyla rekabet edebilecek kadar eski bir mega projeydi. Ve bu, kaba kuvvetten çok daha fazlasını gerektiriyordu. Gökbilimciler, piramidin kenarlarının kutup çevresine, basit gözlem araçlarıyla yapılan hesaplamalar sonucu, yalnızca üç ay dakikalık hata ile gerçek kuzeye hizalandığını doğruladılar.
Binlerce işçiyi gözümüzde canlandırdığımızda, yetenekli mühendisleri, haritacıları ve planlamacıları hayal etmeliyiz. Yakın zamanda kazılan Giza işçi köyünde barındırılan örgütlü bir iş gücü, köleler değil, ücretli zanaatkarlar. Yeni kanıtlar, inşaatçıları isimsiz kitlelerden tarihin bilinen ilk mega mühendislerine yükseltiyor. Bu keşifle birlikte uzaylı anlatısı çöküyor. Piramitler, sınırlarına kadar zorlanmış ve muhteşem bir başarıya ulaşmış insan yaratıcılığının ürünüdür. Ancak bu keşif hayret vericiliği azaltmıyor. Aksine, Khufu'nun projesini daha da etkileyici kılıyor. Bugün hala uğraştığımız sorunları çözen bir Tunç Çağı toplumu. Modern mimarlar, ağır prefabrik modülleri gökdelenlerin çekirdeğine taşımak için ilham almak amacıyla iç rampa tasarımını inceliyor. Mısır Eski Eserler Bakanlığı, yeni açılan rampanın üzerine, gelecekteki ziyaretçilerin antik inşaatçıların yürüdüğü yolun tam üzerinde durabilmeleri için şeffaf bir zemin planlıyor. Bu arada ekipler, ikinci ve üçüncü piramitleri tarayarak kendi gizli spirallerini arıyor. Her yeni veri kümesi, eski krallık lojistiğine dair anlayışımızı derinleştiriyor. Taş ocağı organizasyonu, mevsimlik işçi rotasyonları ve Nil'in bir inşaat otoyolu olarak rolü. Bu keşif aynı zamanda disiplinler arası bilimin önemini de vurguluyor. Geçmişi yeniden canlandırmak için fizik, arkeoloji ve son teknoloji görüntüleme bir araya geliyor. Bugünün Mısırlıları için bu, atalarının sadece mistik rahipler değil, aynı zamanda mirasları hala ulusal gururu şekillendiren parlak mühendisler olduğunun bir hatırlatıcısı. Ve geri kalanımız için de bu, kadim tarihi bir gizem olarak değil, insan potansiyelinin bir kanıtı olarak görme çağrısı. Bu çığır açan buluş aklınızı başınızdan aldıysa, videoyu beğenin, paylaşın ve eski efsaneleri yeni bilime dönüştüren daha fazla keşif için Infinity'ye abone olun. Sizce ne düşünüyorsunuz? İç rampa nihayet davayı kapatıyor mu? Yoksa Giza taşlarında saklı başka bir sır mı var? Teorinizi aşağıya yazın. Tartışma, her oda keşfedilene kadar bitmeyecek.